Evet, şimdi inheritance konusunu anlatacağım. Çok detaylı olmayacak bu video. Yani inheritance konusunun mantığını kavratmaya yönelik olacak. Şimdi inheritance e, kalıtımdan yani biz bir önceki videoda aslında kısa bir değinmiştim, bahsetmiştim. Şu işe yarıyor. Bizim bir class'ımız var ve bu class içinde bazı fonksiyonlar, metotlar tanımlı, bazı işlemler, veriler tanımlı kendi girdiğimiz. Ve biz başka bir class'ta, yeni tanımladığımız bir class'ta daha önceki bir class'ımızdaki bu fonksiyonları veya metotları kullanmak istiyorsak, tekrar tanımlamak istemiyoruz mesela, hem zamandan tasarruf etmek için hem de zaten halihazırda bazı işlemleri yapmışız. Aynısını kullanacaksak neden halihazırda yaptığımızı kullanmayalım diyorsak biz inheritance e, yapısını kullanıyoruz. Şimdi nasıl kullanıyoruz? Peki bundan biraz bahsedelim. E, burada bakın motor diye bir class tanımlamışım ve burada bir parantez var. Ben bu parantez içine eğer metotlarını, fonksiyonlarını, verilerini kullanmak istediğim e, class'ın ismini girersem e, bu sefer o class'ı inheritance, yani o class'ı kalıt, kalıtımla almış oluyorum ve o, o class'ın özelliklerine erişebiliyorum. Mesela bir yeni bir class tanımlayalım. Diyelim ki benim detaylı motor diye bir class'ım olsun. D motor diyeyim ben ona. Ve ben bu D motorun parantezler içerisinde motor yazarsam bakın class motor benim için geliyor. Ve ben mesela bunu tanımlayalım. Şimdi bunun için bir şey yazmayalım. Pass diyeyim. Yani buralara şimdi gireceğim. Diyeyim ki işte e, motorum üç olsun. D motor class'ından bir obje olarak motorum üçü oluşturayım ben. Daha sonra motorum üç nokta dediğimde bakın burada G marka, G model, G renk, G yıl, renk değiştir, ruhsat. İki fonksiyonumuz dörtte bizim veri tipimiz karşımıza çıkıyor nokta koyduğumuzda. Ve baktığımız zaman bu özellikler benim motor sınıfıma ait olan özellikler. Bakın burada ruhsat fonksiyonu, renk değiştir fonksiyonu, bunların hepsi mevcut. Yani ben bu şekilde motor sınıfının fonksiyonlarını ve metotlarını kendi yeni tanımladığım class'ım için kullanabiliyor durumda oluyorum. Peki ekstradan e, nasıl ben mesela şey yapalım. Motorum üç e, nokta ruhsat diyeyim mesela. Böyle bir şey çalıştırmaya çalışırsam ne olur? Hata aldık. Bakın ne diyor bana? Missing four required positional arguments. Benden bunları istiyor. Neden? Çünkü benim inheritance yaptığım sınıfımda bu veriler vardı. Ve ben bu verileri e, buradaki sınıfım için de kullanmam gerekiyor.
Burada diyorum ki def init fonksiyonu burada tanımlıyorum ve bakın bana süper anahtar kelimesiyle bir yapı verdi. Bu ne anlama geliyor? Benim <clears throat> verilerimi <clears throat> buradaki şekilde kullanabilmemi sağlıyor. Buradaki e, tanımladığım verileri benim için kullanmamı sağlıyor. Bakın buradaki verilerim ve buradan o verilerin yapısını buradan kopyalıyorum süper anahtar kelimesiyle. Ve daha sonra mesela motorum buraya ben positional argümentlerimi, yani e, buradaki verilerimi girmem gerekiyor. Diyelim ki Bajaj, işte Pulsar R S iki yüz, neydi renk kırmızı, iki bin yirmi dört diyelim. Ve ben bu sefer ruhsatı çalıştırdığımda bakın benim için en başta çalıştırıyor. Karşıma e, şey çıkarıyor. Benim bilgilerimi çıkarıyor. Yani ben aynı şekilde D motoru veri bilgilerini yazdırmak için motor sınıfından kalıtım yaptığım bir fonksiyonumu kullandım. Peki ben bu class'ıma özel kendi fonksiyonlarımı tanımlayamaz mıyım? Kesinlikle tanımlayabilirim. Bunun için ne yapalım mesela def diyelim ki marka değiştir olsun. Bu içine self bir de marka parametresi alsın. Ve benim self nokta g markamı markayla değiştirsin. Bakalım şimdi motorum üç nokta marka değiştir deyip içine ben bunun mesela, e, Kawasaki yazdırıp sonra motorum üç nokta ruhsat dediğimde benim için değişen bir şey var mı? Bakalım. Evet, bakın Kawasaki şeklinde benim burada verim değişmiş oldu. Yani ben ekstra olarak motor class'ından inherit ettiğim, e, yapılara, e, ilave olarak kendi burada fonksiyonlarımı da tanımlamış oldum. Sadece şunların hepsini mesela tekrar tanımlamam gerekmedi. Otomatik olarak ben bunları kullanabilir duruma geldim kalıtım yaptığım için. Kalıtım böyle bizim için oldukça kolaylık sağlıyor. Yani bize bir hız veriyor. O yüzden çokça kullanabiliriz kendi tanımladığımız sınıflarında. Genelde birbiriyle yakınlığı olan class'larda kullanılıyor. Mesela işte, e, veri tabanı öğrenci bilgisi tutuyor, öğretmen bilgisi tutuyor. İkisinin bilgileri aşağı yukarı aynı olduğu için sa-, ekleri sadece girmeleri gerekiyor. İkisini birbirine kalıtımla kullanıyorlar. Bu şekilde biz class yapılarını kalıtımla kolayca bilgi aktarımı için kullanabiliyoruz. Bu videomuz da bu kadardı.